Kur'an-ı Mucizül Beyan, İnnemâ sadakâtu lil fukarâi vel mesâkîni vel âmilîne aleyhâ vel muellefeti kulûbuhum ve fi'r-rikâb vel gârimîne ve fî sebîlillâhi ve ibnis sebîl ferîzaten minallah vallahu alîmun hakîm. Sadakalarınız, sizin Allah'a karşı vermekle mükellef olduğunuz borçlarınız, yeni ifadesiyle vergileriniz, şahsi, ailevi ve içtimai hayatınızın sigortası olan zekatlarınız, fakir karşısında sizi korumayı tekeffül eden zekatlarınız, Allah karşısında hususiyle uhrevi alemde hayatınızın sigortası olan zekatlarınız, hedaya ve behayanız, sadakatınız, hissi semaatinizin tezahüratı olan bütün ita hisleriniz. İnneme sadakatu lil fukara. Evvela başta fakirlere, vel mesakin, miskinlere, üzerinde kısaca duracağım. Vel amiline aleyha. Bu büyük vazifeyi deruhte eden, yapan, alan, devlete getiren veya veren, dağıtan, taksim eden vazifeli devlet memurlarına. Vel muallefeti kulubuhum. Kalpleri kazanılacak kimselere. Ve firrikab. Esaret içinde, kaydı esarette bulunan insanların azad olmalarına, hürriyete kavuşmalarına. Vel garimin, borç içinde kıvrananlara. Ve fî sebilillah, çok şumullu, Allah yolunda. Ve ibnis sebil, giderken doğru yolda yolunu şaşıranlara. Yol imkanlarına sahipken imkansız kalanlara. Kolu kanadı kırılıp bir yerde tıkanıp kalanlara. Ferizaten minallah. Üzerinize Allah bir farz olarak bu vazifeyi tahmil buyurmuştur. Neyi tekeffül etmiş oluyor? Hazreti Şafii diyor ki bu sınıfların hepsine verilecek. Bizde herhangi birine verilirse diğerlerine vermeden kurtulmuş oluruz. Ama bir başkası da başka sınıfa, o da başka sınıfa verecek. Devlet bunu toplar bir yerde, bir fonda toplarsa, o da bu sınıflara ala meratibim taksim edecek. Şimdi dikkat buyurun. Sayılan bu 8 zümre arasında fakirler var, miskinler var, tamamen tutarsız kimseler. İmkanlarını kaybetmiş, elini kolunu hareket ettirme gücünü kaybetmiş, milletin omuzunda veya sırtında bar, milletten beslenen kimseler.
Bir de ayrıca garimin var. Borç içinde kıvranan kimseler. Bu üç zümre, bugün hayatı içtimaiyeyi zir-ü zeber eden üç zümredir. Bu üç zümre, vaktiyle kendilerine bakılmadığı için, kendileri hoşnut edilmediği için, en ağır işlerde çalıştırıldıkları, yeraltı madenlerinde havasız ve susuz çalıştırıldıkları halde, kutula yemutla yaşamaya mahkum edildikleri için baş kaldırıverdiler. Gayrı bundan öte bunları irza etmek mümkün değildir. Siz ne verirseniz veriniz, nasıl hoşnut etmeye çalışırsanız çalışınız, fabrikanıza ortak yapınız, yine memnun edemeyeceksiniz. Çünkü bundan sonra mesele işçinin terfihi, mesut olması, müreffeh olması meselesi değildir. Dava başkadır, dert başkadır.